Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, köy seedleri vereceğim arkadaşlar. E, birincisi seedi dokuz yüz doksan dokuz olacak arkadaşlar. Yanlış yazdım. E, old olacak arkadaşlar. İsterseniz creative, isterseniz yapabilirsiniz. Evet, böyle bir köyde doğuyorsunuz. E, şu lavı kapatmazsanız e, sonra öteki evler falan yanıyor işte. Köyün yarısı yani burada da kumdan köy var. Hemen demircilerine göz atalım. Video, videonun fazla uzun olmasını istemiyorum çünkü arkadaşlar çok zor yollanıyor. Böyle bayağı beklemem gerekiyor. Evet, içerisinde de bu şeyler var. Ötekine bakalım hemen. İçerisinde de bir demir süt, elma, ekmek var. Evet arkadaşlar, hemen öteki seedimize geçiyoruz. Evet arkadaşlar, öteki seedimiz robot. Böyle ve Infinity galiba. Aşık varsa budur. Aynen bura. Şuradan ev gözüküyor zaten. İki tane köy var. Evet, bir de bu köy var. <clears throat> Arkadaşlar, sesim tuhaf çıkıyorsa kusura bakmayın. Yeni uyandım. Evet, ama bunda demirci yok arkadaşlar. Evet. Sıradaki seedimize geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıradaki seedimizi ben uydurdum. Yani şöyle X X large, X large, X large large. Böyle bir seed kendim uydurdum. İlginç olacak arkadaşlar. Evet, böyle bir yerde doğuyorsunuz. E, dümdüz gezince böyle köy çıkıyor karşınıza arkadaşlar. İyi itemler çıkıyor köy demircisinden. Yani bir demir set çıkıyor yani. Şöyle. Bir de şöyle demir kılıç çıkıyor. Köy de güzel arkadaşlar. Ee, arkadaşlar burada videonun sonuna geliyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basarak e, arkadaşlar video beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.